Hemen gözlerini kapat ve sadece hayal et. Bu kadar kolay. Gözlerin kapalı. Sesimi takip et. Yemyeşil bir patikadan geçiyorsun. Patikanın sağ ve sol tarafında büyük ağaçlar var. Ağaçların ardındaki yeşillikler, rengarenk çiçekler ardında yürüyorsun. Etrafta yeşilin binlerce tonu. Derin bir nefes alıyorsun. Aldığın bu nefeste bu güzel rüyayı ve ormanın kokusunu iyice içine çekiyorsun. Her adımında daha çok gevşiyor, daha çok keyif alıyorsun. Kafanı kaldırıyorsun ve gökyüzünün derin maviliğine bakıyorsun. Masmavi, bulutsuz bir gökyüzü. Güneş sana göz kırpıyor. Güneş ışıklarının bütün bedenini ısıttığını şu anda hissediyorsun. Doğayla iç içesin. Her yerde çimen kokuları, toprak kokuları, kuş cıvıltılarını dinliyorsun. Her adımında daha çok gevşiyor, etrafının daha çok farkına varıyorsun. Yeşil bir huzurdasın. Mavi bir özgürlükte. Sadece sen varsın ve senin yaratmış olduğun o doğa. Her adımında kendini daha çok seviyorsun. Her adımında kaygılarını geride bırakıyorsun. Derin bir nefes alıyor, veriyorsun. Etrafta mis gibi nergislerin kokusu. Sen adım attıkça o büyülü koku bütün bedenini sarıyor. Şifalanıyorsun. Ormanlı yolu geçiyorsun. Her adımında sıkıntılarını, endişelerini arkanda bırakıyorsun. Karşında ufak bir yamaç ve yemyeşil bir tepe.
İçin coşkuyla doluyor. Yamacı hızlı adımlarla koşmaya başlıyorsun. Her adımında bedenini daha güçlü hissediyorsun. Kendini daha dinamik, daha olumlu, sorunlarından daha uzak bir köşeye çekilirmişçesine hızlı koşuyorsun. 1, 2, 3, 10. İşte tam tepe üzerindesin. Sesimi takip et. Şırıl şırıl akan bir dere. Köklü bir söğüt ağacı. Her yer yemyeşil. Hala kulaklarında kuş cıvıltıları, yamacı çıktın, yoruldun. Söğüt ağacının altına uzandın. Dinle işte. Çimenlerin bedenine, toprağın bedenine değmesine izin ver şimdi. Şimdi ve şu anda. Bunu hissediyorsun. Sesimi takip et. Gözlerin kapalı. Vücudun bir kuş tüyü kadar hafif. Gökyüzü masmavi sana gülümsüyor. Etrafta inanılmaz güzel bir sessizlik var. Gez bu sessizlikte. Kafanı kurcalayan ne varsa bütün sıkıntılarını geride bırak. Sadece sessizliğin sesini dinle. Ormanın ve yeşilliğin büyülü kokusunu içine çek. Derin bir nefes al. Nefesini verirken gevşe. İyice derinleş. Doğayla bir bütünsün. Yaratıldığın için şükret. Şimdi söyleyeceklerimi kendin için yüksek sesle tekrarla. Hazırsın. Bütün vücudun gevşedi. Doğayla bütünleştin. Sıkıntılarını yamaca çıkarken geride bıraktın. Seni rahatsız edecek hiçbir düşüncen yok. Burası senin rahatlaman için, gevşemen için huzur bulacağın bahçen. Sesimi takip et. Huzurun farkındasın, mutlusun. Kaygılardan uzakta. Sadece kendin için buradasın. Kendine söyle. Kendimi seviyorum. Kendimi onaylıyorum. Ben başarılıyım. Ben mutluyum. Yaşamla bir bütün içindeyim. Kendime güveniyorum. Önüme çıkacak bütün engelleri aşacak kadar kuvvetliyim.
Bundan sonra hayatında ne yaşarsan yaşa, olayların pozitif yönlerini görmeye başlayacaksın. Sen mükemmelsin. Kendine izin ver. Söyle. Pozitif düşünmeye karar verdim ve hayatıma geçirmeye söz veriyorum. Kendime olan saygım yükseldi. Özgüvenim arttı. Hayat hakkında, yaşam hakkında, geleceğim hakkında endişelerim yok artık. İyimserlikle nefes alıyorum. İstekle, mutlulukla kendine güvenen, dünyayı seven, sevdiklerimle güzel bir yaşamı hak eden bir insanım. Bütün korku kaynaklarımı geride bıraktım. Öfkelerimi geride bıraktım. Ben değişim için hayatımı en güzeliyle yaşamak için her şeye sahibim. Şimdi ve şu anımda her zaman mutlu, başarılı, sağlıklı, huzurlu, bereketli, hayattan zevk alan, sonsuz, şimdi şu güzel anın içinde. Bunu her anıma özümseyerek yaşamımda görmek, yaşamak, hissetmek için kendime izin veriyorum. Daha mutlu olmak için kendime izin veriyorum. Daha pozitif olmak için kendime izin veriyorum. Daha huzurlu olmak için kendime izin veriyorum. Problemleri daha rahat aşmak için kendime izin veriyorum. Kendimi sevmeye izin veriyorum. Kendimi seviyorum. Sonsuz, şimdi anın içinde yaşamıma saydığım bütün güzellikleri görmek için kendime izin veriyorum. Kendimi sevmeye izin veriyorum. Olumlu duygularımı ortaya çıkarmak, sonsuz anımın içinde yaşamak için kendime izin veriyorum. Sonsuz, şimdi, anın içinde. Bütün bereket tarlalarının içinde. İçimden, aklımdan, ruhumdan geçen hangi isteğim olursa olsun bunu yaşamımda görmek için, dokunmak için, hissetmek için, bol bereket için kendime izin veriyorum. Kendimi seviyorum. Doğayla özdeşleştim.
Kendime olumlu telkinler verdim. Evet, şimdi sıra bu telkinleri alıp hayata geçirmekte. Aslında şu anda hayatında sadece farkında ol. Sadece kendini sev. Sevgini sevdiklerinle paylaş. Kendini ertelemeden bu olumlu duyguları yaşa. Şimdi söğüt ağacının altından yavaşça kalk, derin bir nefes al ve bütün bedenine ve bütün hücrelerine oksijenin gittiğini hisset. Ve hızla koşmaya başla. Patikadan aşağı doğru koş. Koştukça bedenindeki gevşeklik tamamen enerjiye dönüşecek. Mutluluğa dönüşecek. Birazdan gözlerini açtığında kendini harika hissedeceksin. İlk geldiğimiz yoldayız. Derin bir nefes al. Nefesini verirken bütün vücudundaki gevşekliğin gidip sana huzur ve mutluluk olarak dönmesine izin ver. Ve gözlerini aç. İşte böyle. Kendini sevdiğini tekrarla. Bütün olumlamalar hayatında. Kendini tebrik et. Sen mükemmelsin. Sen kendini seven, kendinle barışık bir insansın. Başarılı biri. Bolluk ve bereket içindesin. Her zaman istediğini elde edecek kadar düşünce gücüne sahipsin. Sen bir mucizesin. Sevgi ve ışıkla kal. Unutma, sen mükemmelsin.